Bu işlemi bilgisayarımızda kurulu olan temel aygıt yazılım üzerinden gerçekleştiriyoruz. Bu program normalde yazıcının bilgisayara ilk kurulumunda online olarak H P resmi sitesinden yüklenen bir yazılımdır. Eğer bu program bilgisayarınızda kurulu değilse H P'nin resmi sitesinden indirebiliriz. H P nokta com diye aratıp destek bölümünden yazılım ve sürücüler bölümüne geliyoruz. Yazıcı kısmını seçip çıkan kutucuğa yazıcımızın tam modelini yazıyoruz. Mesela H P DeskJet yirmi yedi on yazdık. Enter'a basıyoruz. Çıkan ekrandan yükleme yazılımı temel sürücü, sürücüyü seçip bilgisayarımıza indiriyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra programı tıklayıp bilgisayarımıza yüklüyoruz. Bu uygulamanın çalışması için yazıcının bilgisayara bağlı ve çalışır durumda olması gerekir. Bu yüklenen uygulama bize yazıcı ve kartuş hakkında bilgi vermektedir. Bu açılan ekranda yazıcının bakımı kısmını tıklıyoruz. İlk sırada bulunan yazıcı kalitesini tanılama sayfasını tıklıyoruz. Yazıcı bize bir test sayfası yazdıracaktır. Test sayfamıza bakalım. Buradaki renk bloklarında siyan mavi, magenta kırmızı, yellow sarı ve black siyah rengi göstermektedir. Eğer bu renkleri ve tonlamaları bu şekilde hatasız, kesintisiz, çizgisiz ve net olarak görüyorsak, her iki kartuş ve tüm renkler sorunsuzdur. Burada yazılı olan İngilizce metinde aşağıdaki renk blokları çizgili veya eksikse kartuşları temizleyin diye bir not bulunmakta. Eksik ya da çizgili olan renklerdeki sorunu gidermek için bakım sayfamızdan kartuşları temizle seçeneğini tıklıyoruz. Yazıcı çalışmaya başlar ve yoğun mürekkep püskürtme işlemi yaparak kartuşun kafa kısmını mürekkep uçlarını temizler. İşlem sonrası bir test sayfası çıkartır. Bu test sayfasını inceleyelim. Baskı kalitesi düzeldiyse, iyi görünüyorsa bittiye tıklayalım. Eğer sorun devam ediyorsa ekran üzerindeki uyarı kutusundan ikinci düzey temizleme yani derin temizleme işlemini uygulayalım. Bu işlem ilkine göre daha fazla mürekkep harcar.
Dolayısıyla daha yoğun temizlik yapar. Bu işlem sonrası yazıcı gene bir test sayfası verir. Bu kartuş temizleme programını birkaç kez yaptırabiliriz. Test sayfasında baskı sorunlarının düzeldiğini gördüğümüzde işlemi sonlandırabiliriz. Bu başarılı temizleme işleminden sonra kartuş bolca mürekkep kullandığı için kartuşa bir miktar mürekkep ilave etmeyi unutmayalım. Eğer test sayfasında baskı sorunlarının devam ettiğini görürsek veya düzgün bir test sayfası vermesine rağmen baskıda kağıt boş çıkıyorsa, yarım sayfa yazdırıp sonrasında boş veya silik çıkıyorsa, renklerden biri veya birkaçı eksik, silik veya yetersiz geliyorsa, kartuş içindeki mürekkep akışında bir sorun var demektir. Kartuşu yazıdan çıkartıp dışarıda işlem uygulamamız gerekir. Bu sorunların giderilmesi için uygulayacağımız yöntemleri üstte linkini paylaştığımız kartuş sorunları videomuzda bulabilirsiniz.